Bugünkü konumuz asit ve yaşam. Aslında insan vücudunun inanılmaz bir zenginliği var ve inanılmaz bir şekilde tüm zararlı maddelere karşı belli bir süre bizi gayet başarılı bir şekilde savunmaya çalışıyor. Neyi kastediyorum? Ne bileyim işte gençken asitli gıdalar alabiliyoruz, asitli içecekler içebiliyoruz ama bunların faturası daha sonra ortaya çıkıyor. Aslında bebeklikten, çocukluktan itibaren ne kadar asidik ortamdan, asidik yiyeceklerden, asitli içeceklerden, midemizdeki asitten, vücudumuzdaki aşırı kiloyla tetiklenen idrarımıza yansıyan asit düzeylerinden uzak durursak o kadar sağlıklı, uzun ve yaşlanmadan uzak yaşayabiliriz. Evet, hayatımızın ilk yıllarında, ne bileyim 10'lu yaşlarda, 20'li yaşlarda bunların etkisini o kadar görmüyoruz. Ama 40'tan sonra çok hızlı bir şekilde bazılarımız yaşlanıyor, yaşlanmaya yenik düşüyor, bazılarımız da genç kalıyorlar. Bu nasıl oluyor? Bir kere anahtar kelimelerden bir tanesi asit. Vücut asidi çok sevmiyor. Vücudun genel pH'ı 8 civarında.